Herkese
Merhabalar arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar gece ama çok enerjiyiz. Değil mi?
Evet.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Tabii ki de adam asmaca oynuyoruz.
Arkadaşlar tahtamız hazır. Ve ben istediğim şeyleri Elis'e tabii ki de harflerle adam asmaca oynattıracağım. Yani <laughs> kısacası konuşamadım. Ne yapıyorsun? Ne çiziyorsun?
Yumurta çizdim. Yumurtanın yarı.
Neyse arkadaşlar, Elis bir şeyler çiziyor da kısacası ben mesela akıllı saat aldırmak istiyorum ama istemiyorum da. Oraya harfleri yazdım, şeyleri yazdım. Elis de harf söyleyecek bana, var mı yok mu? Eğer adam asılırsa bana alacak onu. Tabii ki de Elis küçük diye ben istediğim şeyleri, bazı şeyleri tabii ki de anneme. Anne sen de bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ben size gösteremiyorum kendimi çünkü kameramanım şu anda.
Evet, kameramanımız oldu canım annem. Elis'cim tamam, tahtayı karalama.
Canım kızım.
O zaman arkadaşlar biz geçelim. Arkadaşlar şimdi ben buraya yazdım. Elis hayır silmiyorsun.
Şaka yapıyorum.
Bu iki kelimeli, tamam mı? Yani iki sözcük. Çık bakalım. Şimdi Elis'cim sen bana harf söyle bakalım. Bildiğin harfleri bana söyleyebilirsin.
Tamam.
Söyle.
U.
U maalesef ki yok. Ay ben o kadar şey yapmışım ki adam asılacak şey yapmamışım. Neyse.
O zaman A.
A.
Var mı?
Evet var.
O zaman U.
Bir dakika dur. U'yu söyledin. Şimdi U, U şuraya yazıyorum.
E.
Buraya yazdık. E mi? Hayır yok.
O zaman
Bir dakika dur. Bunu da çizeyim. Adamı ben nereye?
C.
Ne?
C. <laughs>
C değil aşkım, S o.
S harfini mi söylemeye çalışıyorsun?
Var mı?
Evet. Şimdi anneciğim sen biraz Elis'e yardım edebilir misin? Çünkü Elis çok harf bilmiyor da.
Mesela M harfi olabilir.
M, M. 5.
Hı, yokmuş.
Sanırım bir tane var.
Benim harfim yine.
K harfi var mıdır acaba?
K, K, K.
Tamam.
Aa, var.
Şimdi biraz Elis'in aklından bunu. A'yı bak. A burada, K burada, S burada.
Evet, sen de tahmin et Elis. Harfleri bir düşün.
Sen demin C demiştin. Ben I kabul edeyim mi? C demiştin. Yani S ve I.
C.
I, I, I kabul edeyim mi?
<laughs>
Evet.
Tamam.
Aa,
Hop.
iyi varmış.
Tahta çok sallanıyor arkadaşlar. O yüzden bayağı iyi de var.
Hmm.
Ama kaç tane bebişim?
Vay.
<laughs>
Elis ne bu ya? Bir tahmin etsene ya.
Bak kaç.
Oo, 3 tane. Tahtamız düştü. Bir şey olmaz. Olur, <laughs> olur öyle kazalar. Tekrar takın.
Arkadaş.
Arkadaşlar kaza geçirdi tabii ki de tahtamız.
Tatlımız çıkıyor.
Neyse bir şey olmaz.
Evet.
Galiba buradan düştü. Çünkü tahtamız buraya şey değil, biz koyduk. Evet Esma, yerden kalkar mısın?
Evet, hadi bir harf daha bul bakalım.
Tamam. Yürütemediyorum düştü ya.
C, I, I.
Bizim harflerimizi düşün. Ailenin harflerini.
Ben senin harfleri bilmiyorum ki.
Benim harfim Y.
Y.
Maalesef yok.
Anne babamı. Ne?
Aa, bir dakika, bir saniye.
Vay. Evet.
Ben şey yapmayı unutmuşum. Neydi?
Evet, babanın harfi varmış.
Kaan oldu.
Kaan. Allah Allah.
<laughs> İsim mi acaba?
Başka anne var mı?
Ha,
Alfabenin son harfi neydi?
Ne?
Ne söylendi ya. Hadi.
alfabenin son harfi Z.
Z ister misin? Ama sen yerinde durmuyorsun bak, kabul etmem ha. Anne söyledi diye hiç kabul etmem.
Aha, ben buldum. Hadi sen de bir düşün bakalım.
Bak kazan.
Kaç tane kaldı?
Nasıl kazan acaba?
Arkadaşlar Elis'i biraz düşündürdük. Hadi bakalım.
Elis hani abla çok çok sev...
Sihirli kazan.
Aferin, aklına geldi. Süper.
Sihirli kazan.
Doğru mu bildik?
Nereden aklına geldi?
<laughs> Aklıma gelmiş.
Çünkü ablası o kadar çok istiyordun ki onu. Oradan
Kopya çekmedin değil mi kimseden? Bak ben düşünürken sakın duymadın değil mi?
ama son kelimesi çıktı ya, bence oradan bildi.
Sihirli kazandı.
Evet.
Arkadaşlar Elis bildiği için tabii ki de ona, yani o bana sihirli kazan almayacak.
Evet.
Annem almayacak. Ama arkadaşlar ben bu Magic Mix'i tabii ki de sihirli kazan yazdım ama Magic Mix'i bir gün videonun içinde sizlerle birlikte alacağım.
İnşallah. Hadi şimdi ikinci kelimeye geçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi sıra Elis'e, bir gelir misin ama? Senin kelimen bu. Ama arkadaşlar Elis tabii ki de küçük olduğu için ve bugün ilk günüydü. Okula başladı artık Elis. Ana sınıfına başladı. Ve arkadaşlar Elis ana sınıfına gittiği için, yani yazmayı bilmediği için ben onun yerine yazacağım. Ama annem ve Elis ortak şey olduğu için, yani takımlar onlar. Onlar bana şey yapacaklar buradaydı diye ben yazacağım. Evet Elis'ciğim, o zaman sana harf söylüyorum. Sen de bak burada de, tamam mı? Ben her adam asmacada hep A ile başlarım. A harfi diyorum.
Var.
Var. Nerede?
İkinci harf değil mi Elis?
Burası mı? Burası mı? Tamam. O zaman başka var mı?
Söyle.
Yok, yok, tek bir tane.
Başka var mı? He, tamam, bir tane varmış. M.
Yok.
Aa, o zaman bir dakika, adamı çizeyim mi ben?
Hı hı.
Tamam. Acaba ifade eden mi? Senin harfini söylüyorum. E.
Tabii ki var.
Nerede var? Burada mı, burada mı?
Aa, burada.
Burada.
Hayır, hayır, son harf. Üstte son harf.
Ha, bu.
Üstte son harf.
Ha, burada, burada, burada.
Bu ne ya?
Evet. Altta da ikinci ile dördüncü.
İkinci, dördüncü. Bu ne ya? E, A, E, E, E. İngilizce mi bu şey?
Ne?
Bilemiyoruz. Bir tahmin et bakalım yani.
Evet, hadi bakalım.
Önce bir harfleri bulmaya devam et.
3 tane varmış. Evet. Şimdi söylüyorum. Y harfi. Annemin harfi. İlk harfi.
Yok. Var.
Hayır.
Ha, yok mu?
Yok, yok, yok.
O zaman yokmuş.
Babanın harfleri de belki söylersin.
Evet. Ne?
Kimin harfi bu?
Babamın. Oradan buldum.
Tabii ki var. Yok, yok, yok.
Ha, yok muydu? Tamam. O zaman ben bu gidişle bulamayacağım.
Ne harfi?
Şimdi sen ne dedin anneye, Allah Allah.
Bir şey demedim.
Dur, tahta düşecek. Hı. B harfi.
Kimin harfi o?
B harfi var.
Bizim sınıftan bir arkadaşımın da, boş ver. Var mı? Nerede var?
Var, var. İlk harf.
Arkadaşım.
Buranın mı? Buranın mı?
Yukarıda ilk harf. Birkaç tane var çünkü.
Dört, bir dakika. Evet, dördüncü harf.
Bu.
Hayır. Evet o. Dört işte. Üçüncü değil de.
Çünkü burada şey olduğu için.
Aşağıdan bir ve üç.
Bir
Hayır yapma Elis, düşer.
Bir dakika.
Wow, baya baya var.
Bir dakika. Şunu anlamadım bu abi. Bunu anlamadım da bu bebek mi?
Evet. Evet, orayı buldun.
Tamam, bebek olduğu için ne bebeği olabilir?
Küçük bebek.
Şimdi bir dakika.
Büyük bebek evet.
Bu ne ki? İngilizce mi bu ya? Böyle Türkçe'de böyle bir şey var mı?
Var.
Bu.
Hı.
Bir dakika.
Ha, konfeti.
Aferin sana. Tahmin edebiliyorsun bazı şeyleri ama
Konfetten çıkmış. Konfetten.
Vay vay. <laughs> Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Bak konfetten. Nerede bu konfetten? Ha?
Tamam, o zaman ben artık harf söyleyeceğim. T harfi.
Kimin harfi?
yok.
Bu da duruyorum.
Ya ben söylemedim.
Ne ki ya? Ya ama annem söylüyor. Tamam sen söyleyeceğim. Bir dakika düşünüyorum.
Anne bir
C.
Yok.
Ya o da mı yok? Ne? Ne var ki? Ne kaldı? Ay gözleri yaptım. Neyse işte kafa.
Gözünü.
Ne kaldı? Ya hiçbir şey yok ki ya. Dur bir dakika.
Sen de biliyorsun o zaman sayıları.
Bir düşün bakalım. Hangi harf var?
Tamam bir dakika. Arkadaşlar bu arada siz bulduysanız hemen yorumlara, yani benim kanalıma yazamazsınız ama çocuk kanalı olduğu için, ama şeyden shorts videolarımdan yazabilirsiniz. Oradan açık. Ben oradan size ulaşabilirim. Hiçbir şey gelmiyor. Artık kafadan harf atacağım. R.
Üçüncü harf.
Sen niye söylemiyorsun? Neyse oturmuşsun öyle. Neredeki harf göster bana. R harfi.
Üçüncü harf hangisi oluyor Elis?
Birisi mi?
Evet.
Buldum, tamam buldum. Barbie.
Evet.
Şimdi buldum da. Barbie İngilizce ve sonunda tabii ki de E ile yazıldığı için hiç aklıma gelmedi.
Evet işte biraz biraz zor olsun istedik ama buldum, buldum.
O R. Barbie bebek. Buldum.
Evet, üçüncü kelimeye geçelim mi?
Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, biz aramızda biraz konuştuk. Ve tabii ki de annemle. Ve arkadaşlar biz bugün biraz değişik yapacağız.
Annemiz arkadaşlar, annemiz bize yani aklından bir şey tuttu ve bize söylemedi. Yapma. Ve bize söylemedi. Bakalım ne tuttu. Bize harflerini söyledi. Ay pardon. Kaç harf olduğunu söyledi. Ve bakalım nasıl olduğunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar biz bence direkt başlamayalım. Elis'ciğim hadi bakalım.
Hadi sen de yardımcı ol ablana kızım.
Şimdi ilk önce... Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, harf söyle.
İ.
İ harfi anneciğim var mı?
Hayır.
Ya yok.
Oraya harfleri yazabilirsiniz aklınızda kalsın diye.
Kaç? Ay ne demişti Elis?
İ.
İ. Tamam. Evet, İ harfi.
O zaman U.
U harfi. Ya evet.
Hayır. Bekle abla da tahmin etsin.
Biraz daha
S.
S diyor ya, var mı? Ya Elis bir dakika sus, söyleme.
Dur biraz da abla tahmin etsin.
Anne sen ona söylüyorsun, bana söylemiyorsun.
Yo, söylemedim.
Ben de bilmiyorum. Şimdi bekle, dur dur.
Hayır. Çünkü bilememeniz gerekiyor ya bana almanız için. O yüzden kimseye söylenmez ki.
Altın. Altın.
Bilemiyorum. Bak bakalım. Önce bir harf bulun.
Harf söylemem lazım. Harf söylemem. B. Var mı? Nerede?
İlk harf.
Yes. Burada mı? Burada mı?
Üstte.
Bebek. <laughs>
Tabii canım bebek. Hadi gel sen de tahmin et aşkım.
Çok büyük mü yazdım ben bu B'yi?
Bir şey olmaz.
Ben B'yi biraz büyük yazdım.
Aa evet, yan tarafa da geçmiş.
Şundan bakacağım ben. Bundan
Hı. Hadi sen de tahmin et Elis.
U.
Arkadaşlar küçük yaptığıma bakmayın, sığsın diye yaptım.
U.
Yoksa ilk harf mutlaka büyük olur.
U. U.
U harfi söylendi, hadi. Bekle ben söyleyeceğim.
S.
A harfi, A, A, A. Yes be, hep benim dediklerim çıkıyor. Aa, ne oldu?
Hayır, sinirlenmeye gerek yok.
Neyse.
Sen de tahmin edeceksin.
Ya anne abla susmuyor ki söyleyeyim.
Tamam şimdi arkadaşlar Elis biraz sinirlenebiliyor bu oyunlarda. Çok yaşadık biz onu. A harfinden anne nerede var?
İkinci harf.
Burası.
B'nin yanında evet.
Ba. Evet.
İkinci kelimede ikinci harf.
S. S. S.
Evet.
O kadar.
Tamam. Şimdi Elis'ciğim ben sana bir tane harf söyleyeyim mi?
S.
Sen onu söyle.
M.
Var mı? Oo. Arkadaşlar bu arada sakın ben biliyorum demeyin. Yemin ederim bilmiyorum. Öyle çıkıyor. Nerede var anne? Harf neydi onu unuttum ben.
İki, M. İkinci kelime. Hayır hayır o değil. İkinci kelimede Beşinci harf. Sondan bir önceki.
Selam.
Evet şimdi. Ay harfi unutuyorum.
M. Senin harfin. Ama onu niye büyük yaptın? Hepsini küçük yapmıştın.
Ya karıştı kafam bayağı. Evet arkadaşlar, Elis harf söylediğine göre biraz gitti. Neyse ben biraz harf söyleyeyim. E. Söylemedim tamam.
İlk kelimede son harf.
Anne bu ne ya? İlk kelimede son harf.
Bilemiyorum.
E. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Gerçekten çok uzun bir video oldu ama çok düşünceli. Artık kafadan atıyorum. T.
İkinci kelimenin baş harfi.
Ne bu?
Yok artık ya. Nereden? Sanki kelimeyi biliyormuşsun gibi.
Ya bir şey söyleme. Bu ne tabi?
Baba gelme.
Şimdi Elis'in bir harf söyle.
Sen bir harf bul Elis. Tamam neyse sen söyle.
Bekle. K.
İkinci kelimede üçüncü harf.
Sadece baba.
İkinci kelimede üçüncü harf.
<laughs> Ben söyleyeceğim.
Hadi sen söyle Elis. Bir dakika önce bir yazsın abla. Hadi sakin ol Elis. Hadi sen söyle şimdi.
Bir dakika. İkinci kelimeyi buldum. İkinci kelimeyi buldum. İkinci kelimeyi buldum ama sıra Elis'in söz hakkı. İkinci kelimeyi buldum.
Hadi söyler misin Elis harfleri?
Buradan baktım.
Nereden bakacağız sanki?
S, S.
Hayır söyledin S'yi.
U.
U'yu da söyledin.
I.
I evet.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Şeyde değil mi?
Evet.
Türkiye bak. Başından anlamayayım takımı ama ne takımı işte. Ba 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 ba.
Babaanne takımı.
Tamam hadi harf söyle.
Harf söyle.
Babaanne takımı.
<laughs>
Hadi.
Babaanne takımı.
Y Y.
Babaanne takımı.
Yok.
Yo. Bu Babaanış takımı.
Babaanne takımı. Babaanne takımı.
Hadi harf söyle Elis.
Hadi Elis. Harf söyle bir şey.
Tamam. Ve
Yok.
V de yok ya. Ya ne sen mi?
Hadi almaya yakınsınız.
Hayır almayacağım.
Hadi bulmamaya devam edin.
Aa ne saç? Saç da var. <laughs> Ne takımı ya? Ya aklından kim bilir ne buldun?
Ben çıktım. Ben çıktım.
Harf tahmininde bulun.
S.
L, L.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6.
Ya anne. Anne ne? Bütün harfleri söyledik ama.
6. Anne 6, 6, 6.
6 o bir sayı kızım.
Y söyle. Anne Y söyle. Ben niye yazmıyorum?
6, 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8,
Y de söylendi. Sonra başka Elis. Bilmiyorum ya.
8, 8.
Neyse ben burayı hiç yazmıyorum.
Ne de söyledin? O da yoktu.
Neyi de söylemiştim. Yam yam yam. Elis'cim.
Burada söylediklerimiz mi?
Evet. Şimdi Elis'cim.
Hadi sen de bir harf söyleyebilirsin.
Şey.
Ne?
Ne söylendi yok.
R.
R.
Ya anne! Ya arkadaşlar bu ne ya? Bambu takımı. <laughs> Ya. Bir şey takımı ama ne?
Trabzon takımı.
Siz buldunuz mu? Çabuk söyleyin. Bu ne?
Ben takımı biliyorum takımı.
Ba.
Baba.
Sanki bu da Barbie. Ama harf uymuyor tabii ki de.
Baba. Baba takımı. Baba takımı.
L.
Devam.
L, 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 L.
Hayır. Maalesef.
Anne.
Hadi sen de harf tahmininde bulun Elis.
Elis kaçıyor. H harfi, H, H. Ben söyleyeceğim.
Üçüncü.
Ha, tamam.
Ya buldunuz mu?
Buldum. Bahçe takımı.
Evet. Bahçe takımı da gitti arkadaşlar. O da alınmayacak.
<laughs> Anne şure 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 şure.
<laughs>
Bahçe takımı. Bahçe takımı.
Evet. Şimdi dördüncü kelimeye geçelim mi?
Bence de geçelim.
Gidiyorum.
Evet arkadaşlar, sıra dördüncü kelimede. Çok eğlenceliymiş ya. Kanalıma böyle şeyler çekmemi istiyorsanız hafta sonu çekebilirim. Çünkü artık okulum başladı. Sizin, yani Türkiye'den izleyenler sizin daha önceden başladı da Kıbrıs'ta daha bugün başladı. Evet. Arkadaşlar bu sefer bu benim kelimem. Ama Elis dedi ki ben dördüncü kelimeyi yapmak istemiyorum dedi. Ve veda etti, istemiyor dedi. Ve arkadaşlar ben kimi buldum? Kameraman annemizi buldum tabii ki de. <laughs> Annem artık şey yapacak, cevap verecek. Ama anne bazı videolarda seninle birlikte çekeriz değil mi?
Olur.
Çekeriz. O zaman harf söylemeye geçelim.
Senin harfinle başlayalım.
N harfi.
Çok güzel.
<laughs> Mia.
Mia.
Hmm.
Mia.
S.
Mia.
Vay. Bildin mi? O ne ya öyle?
<laughs> S M.
Hmm.
36, 31, 6'da 5'te de 10.
L.
4, 5, 7, 10.
Yok artık. Kelimeyi söylesem bu kadar bilmem herhalde.
7, 97, 5, 6.
<laughs> Bu ne öyle ya? Hmm.
Sen nereden öğrendin? Sen söyledin.
T.
Pasta istiyor.
T mi dedim?
T.
T harfi. O yüzden T canım yok.
Hmm.
Biraz düşünün çünkü biraz harfleri karışık olan.
R.
R dedin değil mi? R yok.
Ya bilemiyorum. Bu ne öyle acaba?
<laughs>
Halbuki ne güzel başlamıştık. İ. Elis yardımcı oldu bana.
Elis bu arada arkadaşlar bilmiyor.
Aa, vallahi bildin Elis harfi.
Mini mini minnoş kavuşturum.
S, S.
S'yi söyledim zaten çıktı o.
Ha, o zaman E.
Hmm. E olsun Elis'in harfi.
Bak anne gördün.
Lemi.
L mi? D mi ne ya?
Anne gördün mü? Ben biliyorum.
Arkadaşlar şu an annemin suratını görseniz gülmekten çatlarsın, suratı var.
Ama düşünüyorum kızım.
Anne.
Hmm.
Ri, ri. Ri anne.
Şu an bekliyorum onu.
Anne ri. Ri.
L mi? L söyledim zaten var.
L söyle anne. Elis arkadaşlar annem böyle yapıyor.
Hayır.
Anne, anne bak bu.
Anne ri.
L değil L'dir o ama zaten var.
Anne hadi artık bir
Bulduk. Hmm.
O zaman U.
tane at.
B. Yine bilemedik ya.
Ben de söyledim. Benim çok.
Ne? U mu dedin? U dedi Elis. Aa, bilemedik bunu da. Başka.
Hadi artık. Atılıyor. Anne bu arada bana bundan 2 tane almanı istiyorum.
Allah Allah o ne ya?
Çünkü küçük bir şey.
Vay be.
Anne küçük bir şey.
Benim harfim var mı Y?
Ya da bu bunun harfi.
Y de yok.
Babanın harfi.
Babanın harfi ne?
Ne mi?
Ne? Allah Allah. Elis bulamıyoruz.
Anne ben ama.
Asılacağız galiba.
Ama anne ben iki tane bildim.
Evet ya. Çok güzel bildin. Hadi bilmeye devam et.
Elis şimdi annemin tahminini almak istiyorum. Biraz anne söylesin. Bekle.
Ç. Harf ne bileyim, harf kalmadı sanki ya.
Ya anne ne çizsi ya? Delirdin mi?
Hmm. A diyelim.
<laughs> Yazılışı.
A kalem. Aa, nasıl tahmin edemedim en çok istediğin şey. Tamam bileceğim ama ben yine sana alacağım.
Yes.
Posca kalemi.
Yes. Buldum. Ben yazıyorum.
<laughs> Aslında en çok sevdiğin şey, nasıl düşünemedim.
Abla ben birazcık anneye yardım edebilir miyim?
Bitti bitti şey bitti.
Evet bulduk. Posca kalemi en çok sevdiğin şey.
Bu arada arkadaşlar biz K'yi C yapıyoruz burada. Öyle yazılıyor. O zaman arkadaşlar bunun sonuna gel.
Evet.
Ama arkadaşlar 2 dakika video bir dursun, kayıt durdurursun. Arkadaşlar burada Posca kalemi yazıyor ama benim 5 tane poskam var. Hepsi de Posca arkadaşlar. Bakın arkadaşlar tam 5 tane. Gri, mor, turuncu, mavi ve ten rengi. Bunu aslında almayacaktım. Biraz alınca pişman oldum da. Neyse kullanışlı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunları çok sevdim ben ama annem dedi ki sana bir daha alacağım. Ben onun açılışını da tabii ki de yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.